Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duran Canmaz. Bugün sizlere e, P H P ile yaptığımız MMORPG serverına Unity'yi bağlayacağız. E, bu ve bundan önceki dersler dünyada bir ilk. Her zaman bahsettiğim gibi e, başka hiçbir YouTube kanalında ya da dokümantasyonda vesaire yoklar. E, o yüzden lütfen bu videoları beğenirseniz e, çok sevinirim arkadaşlar. Benim sizden tek beklentim kanala abone olup e, ücretsiz bir şekilde beğen butonuna basmanız. E, teşekkür ederim. Şimdi derse geçelim. E, gördüğünüz gibi ben zaten bir deneyini yapmıştım. E, sorunsuz bir şekilde bağlanıyoruz. Şimdi sıfırdan siz nasıl bağlanabilirsiniz onu size göstereceğim. E, New Project diyorum. Bu arada Unity'nin bu sürümünü kullanıyorum. Yeni versiyonlar çıkmış ama onları indirmedim henüz. E, My Project iki olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü neden olmasın yani. E, şimdi Unity'miz açıldı. Y ekseninde güzel. Bazen şurası bende X ekseninde açılabiliyor. Y'de açılması güzel. Buradan e, bir tane üç boyutlu obje küp mü oluştursam? Hadi küp oluşturayım ya. E, F tuşuyla yakınlaşıyorum buna, kübüme. Zaten collider'ım var. E, bir tane plane oluşturabilirim yer için. Plane'imi de oluşturdum. Bunu bir tık yukarı çekmek istiyorum. Gölgem falan her şeyim var, o yüzden hiçbir sıkıntım yok. Ee, bu şekilde kalabilir. Kameramı Ctrl Shift F ile buraya kanalize ediyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Kübüme geldim. Ee, rigid body'si yok. Bir adet rigid body eklemek istiyorum. Gravity'yi kullansın. Ve buna bir adet script eklemek istiyorum. Ee, karakter olsun. Karakter scriptim oluştu. Yani oluşuyor daha doğrusu. Ee, şimdi karakter scriptimi açıyorum. Ee, Visual Studio'dan nefret ediyorum. Çok yavaş ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada iki tane namespace'im var. Using System Net Sockets diye. Diğeri de using System Net diye bir soketim var. Şimdi bunu eklemenin daha kolay bir yolu olabilir. Ee, emin değilim. Sanırım şöyle yaparsam da ekliyor olması lazım. Eklemiyormuş. Ee, yani daha kolay yolları vardır ama ben o kadar iyi bilmiyorum Unity'yi. Ee, bildiğim kadarıyla size aktaracağım. Şimdi bildiğimiz gibi Unity'de normal update kullanmıyoruz. Ee, fixed update kullanıyoruz. İşte ne yapalım? Ee, eğer Bir tuşa basılırsa input get key, key kodu işte W ise bu şekilde zaten Copilot yardımcı oluyor. E, fakat buraya ben speed diyebilirim ya. Float speed diye hızımı tanımlıyorum. sıfır nokta bir f, hatta sıfıra gerek yok. Direkt nokta bir f diyebilirim. Aynı şey. Şimdi altta da evet, bunun tam tersini yapacağım. S'ye bastığında, A'ya bastığında da evet sola doğru gidecek. D'ye bastığında da sağa doğru gidecek. Şimdi öncelikle bir bakalım. Ee, hareket ediyor mu karakterimiz? Evet, rigid body oturdu şu anda. Evet. Yani tam olarak bastığım yöne gitmiyor ama o kamera açısından dolayı e, problem değil. Ben kamerayı bu, bu tarafa çevirdiğim için böyle oluyor. Çok güzel düştü. Ee, bir adet değişken oluşturacağım. Private socket yerine T C P client kullanacağım ben. Ee, bu da server'ıma eşit. Server diye bir değişken oluşturdum T C P client formatında. Yani bir socket formatında gördüğünüz gibi. Şimdi artık şunu diyebilirim. Server'ım eşittir new T C P client. Buna bir bağlansın. Sonra evet, server connect demem lazım. Bir I P adresi benden isteyecek. Ee, ben I P adresimi bildiğim için manuel gireceğim. yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir localhost'um. Sonra bir de benden port isteyecek. Benim portum neydi? yirmi bir on üçtü. Şimdi fakat bağlanmazsa hata vermesini istiyorum. O yüzden bunu bir try catch yapacağım. Evet, soketi ekrana yazdırsın. Konsol ekranına yazdırsın. Ee, bir bakalım. Bağlanacak mı, bağlanmayacak mı? Bu arada serverımızı çalıştıralım. P H P index nokta P H P. P H P serverımız şu an çalışıyor. Şu an oyunu başlattım. Evet, gördüğümüz gibi new player connected dedi. Welcome mesajı gönderildi dedi. Oyuncumuz güzel bir şekilde bağlandı şu anda Unity tarafından P H P kısmına. Şimdi oyundan çıkartacağım. Boş bir buffer yollayacak. Boş bir buffer yolladığı için server tarafında da oyundan çıkmış olacak. Bakalım. Evet. Gördüğümüz gibi boş bir buffer yollayıp ve zorla kapattığı için soketi, e, oyundan çıktı. Boş yolladığında zaten burada gösteriyor bize. E, fakat tabii ki bu sağlıklı bir yöntem değil. E, Game Maker Studio'da yaptığımız gibi işte GameEnd e, metoduna bir quit buffer'ı yollayabiliriz. E, şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. İki adet metodum var.
Bunlardan bir tanesi receive data metodu. Server tarafından bize gelen verileri alacak. Ee, evet aşağı yukarı bu mantıkta. Fakat e, network stream kısmı yok sadece. Eğer server'ım available'ı sıfırdan büyükse, yani bağlandıysak server'a, bir tane byte oluştur. Buna buffer diyelim. New byte. Tamamdır. Evet, bu şekilde server'ımı okusun. Server'ım getStream ile bağlandı. Sonra read ile okumaya başladı. Buffer'ı okuyor. Burası da server'ım. Yani buffer'ımı yarattım. Buffer'ımın boyutunda bir okuma yapıyor burada. Sonrasında datamı encode et. Gelen datayı karşıdan. Ve bu datayı konsola yazdır. Şimdi bakalım hoş geldin mesajını alabilecek miyiz bağlandığımız zaman konsol kısmında? Alamadık. Konsol kısmında herhangi bir mesaj çıkmadı. Ee, konsol kısmında herhangi bir mesaj alamamamızın sebebi şu. Gördüğümüz gibi bu zaten soluk bir renk. Ee, C Sharp O O P yapısıyla çalışıyor arkadaşlar. Ben bunu herhangi bir yerde çağırmazsam bu çalışmayacak. Yani fixed update kısmında benim bunu receive data diye sürekli çağırmam gerekiyor. Şimdi bakın. Burası çok önemli. Gördüğümüz gibi type connect, işte datamızda welcome bilmem ne diye bana I D'mi tekrardan döndürdü. P H P server'ım. Burası çok önemli. Ee, çünkü P H P'de hala bunların yapılamayacağını düşünenler mevcut. Bu da size kanıtı. Ee, çok güzel mesaj alabiliyoruz artık. Şimdi bir de şöyle bir metodum olacak. Ee, void send buffer diye bir metodum olacak. Ee, bu metot bir buffer alacak string türünde. Eğer server'ıma bağlıysam bir tane byte oluştur. Datamı byte'a çevir. Sonrasında soketime bağlan. Soketim server'ımdı. Get stream, evet, tam olarak bu aslında dediğim. Ve bu datayı byte'a çevirdiğim datayı datanın uzunluğuyla birlikte sıfırıncıdan başlayarak yolla. Yani bu şu demek arkadaşlar. String türünde bir veri aldım. Ee, bu bu arada fark etmez. Ee, JSON türünde de alabilirdim. Ee, W A S D de olabilir bu. Herhangi bir şey olabilir. Ee, bu veriyi baktım, dedim ki server'a bağlı mısın? Ee, bağlıysan e, byte türüne bunu dönüştür. E, sonrasında byte türüne burada dönüştürdük. Byte'a dönüştürdükten sonra server'a bağlan, okumasını yap ve bu datayı yaz karşı tarafa dedik.
E, şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Buralarda transform'u alıp e, JSON'a çevirip bunu buffer ile yollamayı deneyeceğim. String JSON JSON utility transform position, çok güzel. Send buffer JSON'ı gönder. W'ye bastığım zaman. Ya da bunu şöyle de yapabilirim. Bunu her e, şeye kopyalamak yerine bunu buraya yapıştırabilirim. Bu değişken sürekli transform position'ımı alsın. E, ama sadece bastığım zaman veriyi göndermek istiyorum. Bu yüzden sadece bastığım zaman e, bunları buraya koyuyorum. Bakalım. Hoş geldin mesajım geldi. Server'ıma bakıyorum şu anda. Mes hoş geldin mesajı gönderildi dedi. Şimdi burada W'ye bastım biraz. Ve server'ıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, objemin, Unity'deki objemin e, transform position yani koordinatları aslında daha doğrusu e, JSON formatında Unity server'ıma gönderildi. Tabii ki Unity'den de e, diğer, ben burada bunu exe'ye dönüştürüp e, tekrar tekrar atsaydım onları da bu gidecekti. E, daha rahat görmeniz için şöyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, P H P ile bir server yapıp Unity ile çok basit bir şekilde bağlandık. E, ve bir M M O R P G oyununun temellerini atmış olduk. E, diğer kısımlarda şu şekilde. Diğer kısımlar da aslında çok basit. E, benim vaktim olmadığı için uğraşamıyorum. E, zaten oyuncularımızın listesini tutuyoruz. Atıyorum şöyle düşünün. E, iki tane oyuncu oyuna bağlandı ya da bir oyuncu oyuna bağlandı. E, daha basitten başlayalım. Bir oyuncu hareketlerini yaptı, server'a bunları gönderdi. Hiçbir sıkıntı yok. Sonrasında bir oyuncu daha bağlandığı zaman server şunu gönderecek hepsine. Bende bu kadar oyuncu var e, ve koordinatları bunlar. Yeni bağlanan oyuncu da bunların datasını alacak. Server'da bu kadar oyuncu var ve dataları bunlar. Hani koordinatları bunlar. Artık siz her şeyi e, yapabilirsiniz. Yani S T R, Dex, statları vesaire, e, ne bileyim işte kılıcı var mı yok mu, işte mermisi kaç tane var falan fıstık. Bunlar size kalmış şeyler. E, o kadar detaya maalesef giremiyorum. E, atıyorum iki oyuncu oyunu oynuyor. E, sonrasında bir oyuncu daha oyuna katıldı. Bu sefer o son katılan oyuncuya e, şunun verisini yollamanız lazım. Server'da zaten iki tane oyuncu vardı ve e, bu oyuncuların e, son durumları bunlar diye yeni bağlanan oyuncuya bunu göndermeniz gerekiyor. Bunu gönderdikten sonrasında da e, yeni bağlanan oyuncu iki tane boş obje yaratıp bu objelere e, işte gelen datalara göre I D'si kendi I D'sine eşit değilse e, server tarafından gelen komutlarla yönetilecek onlar. Mesela server'dan gelen e, koordinatlarla yönlendirilecek onlar. Ama I D'si kendi I D'si ise e, yani şu küp objesinin I D'si benim I D'm ise e, bunun yönetimini ben yapacağım. Server yapmayacak. Bu şekilde çok basit bir MMORPG yapabilirsiniz. E, ama tabii ki bir MMORPG yapmak zor bir iş e, ve uzun sürekli zahmetli bir iş. E, benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Unreal'ı soran bir arkadaş olmuş. Maalesef Unreal Engine bilmiyorum ve o yüzden yardımcı olamayacağım. E, fakat umarım Game Maker Studio ve Unity kendisine yardımcı olur. E, çünkü mantığın aynı olduğunu ben anlatmaya çalışıyorum aslında. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.